Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Almanya videosu çekeceğiz. Fakat şu anda saatin 5.30'u ve bir arkadaşı alıp gelmemiz lazım. Almaya gideceğiz ondan sonra. Burada bir Almanya videosu gider mi bilmiyorum ama. Koskoca Trendyol var. Nasıl Almanya videosu çekeceksin? Burada çekilir mi? Yok oğlum, ne Almanya videosu çekeceksin burada ya. <laughs> Almanya'da Trendyol fiyatları. En iyisi müzik dinleyip devam etmek. Arkadaşlar şu anda boku bokuna Levent'e geldim. Şimdi birazdan geri döneceğim. Şurada bir alışveriş merkezi var. Belki girer birkaç bir şey çekmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, o zaman video girişine başlayabiliriz. Almanya'da ayakkabı fiyatları. Şöyle siyah Alman markası bir ayakkabı tam tamına 35 euro. Şöyle bir basketçi ayakkabısı 39. Şöyle bir kadın ayakkabısı ise 41. Bu da güzelmiş lan, alsam mı acaba? Şöyle çocuk ayakkabıları 35'ten. Bir ayakkabı da aynı şekilde 30. Şöyle güzel çorabıyla beraber bir krampon da 39. Bunların aynısı Türkiye'de ne kadar? Evet arkadaşlar, ilk Almanya videomuzu çekmiş olduk bu şekilde. Bu arada normalde fiyatı 420 lira yani klasik DR server.
Oradan nasıl oldu?
Evet arkadaşlar, şimdi yurda geldim ve yurtta o bizim oda cezaevi gibi olduğu için burada güzel bir Almanya videosu çekilebilir. Burada kalıyorum falan gibisinden. Almanya'da nasıl bir yerde yaşıyorum? Evet arkadaşlar, burada bu şekilde böyle dolaplar. Burada kıyafetim var bu şekilde. Burası da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar genişlikte bildiğiniz böyle hapishane gibi. Burada arkadaş beni çekiyor. Herkes sizi Almanya'da zanneder ama siz okul dönüşü yurda doğru yürüyerek gidiyorsunuzdur.
Так дайте пацанам посчитать потери. Сумма ноль.
Ya şu sana çıkarma bizim mahalleden arkadaş. Evet arkadaşlar, bir Almanya videosu nasıl çekilir onu görmüş oldunuz. Bir sonraki video konusu ne olsun? İçerik bulma, düşünmeye vaktim olmuyor çünkü. İstanbul arkadaşlar daha çok videolar gelecek. Daha farklı içerikler yapmaya çalışacağım. Siz de yorumlara yazarsanız güzel olabilir. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın. Bye bye amigos.